Birine serenat yapacaksınız ya da telefondan.
Serenat niye yapayım?
Serenat. Ya niye böyle şeyler? Sizi biraz romantiklikten uzak buldum ikinizi.
Seviyorum, seviyor musun? İstiyorum, veriyor musun?
Veriyor musun?
Ağlıyorum.
Hayır, şarkı falan da mı yollamıyorsunuz? Şarkı yollamıyor musun?
Şarkı çok yolladık.
Tamam, mesela orada dönüyor.
Yolladık Dolicim, o kadar da değil. <laughs> Zamanında.
<laughs> Ama bir tane mesela netlediğiniz vardı. Benim mesela öyle bir tane var. Şimdi söylemeyeceğim, ifşa olurum ama. Yani <laughs> o şarkıyı yolladım.
Yani şu masada sen ifşa ol zaten.
Sen aynı şarkıyı herkese mi gönderiyorsun sen?
Alanlar birkaç kişiye yapmış olabilir.
Birkaç kişiye.
Başımızı yakacak kadın.
Ben kriz bir şarkıyla camdan ihtiyaç anında kırıyorsun ve herkese aynı şarkı.
Evet o. Evet. Kriz anını çok iyi çözüyor.
Kriz.
Herkes sakinleşiyor ve tatlış oluyor.
Aa.
Çok tatlı.
Ne bu?
Söyleyemem sana. Sonra söyleyeceğim.
Hepimiz kardeş.
Kardeşim.
<laughs> Bu öfke ne diye? Ya da hey benim paşa gönlüm yıllara çürüdü.
<laughs> Gönlüm.